Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından sütun seç ve filtrenin birlikte kullanımına ilişkin bir örnek vermek istiyorum arkadaşlar. İngilizceleri choose, cols ve filter. Bakınız, bir veri alanından filtreyle veriyi çekiyoruz. Diyoruz ki bana şu veri alanından, burada tablo tanımı yapabilirsiniz. F dörtte yukarı çıkmak için kullandım. Şu veri alanından şunu şu olan, işte efendim mağazası, e, dörtte çıktım yukarı, e, çift tırnak içerisinde İzmir olan. Tamam, güzel. Ha, bu sefer de Ankara olan yazalım. E, ondan sonra bitti, bu kadar. Ama ben e, taşma dediğine göre şunlar rahatsız ediyordur onu. Şöyle alayım. E, ondan sonra. E, şimdi e, burada sütun seç diyeceğim. Hani ben bu kadarı istemiyorum. Şu şu sütunları seçeceğim. Sütun seç dedim. Hangi sütunları seçeceksin? İşte efendim birinciyi, üçüncüyü, beşinciyi. Burada bakın e, eksi de kullanabiliyorum. Üçüncüyü getir. E, üçüncü il oluyor. Bir de sondan birinciyi getir. Sondan ikinciyi getir. Eksi iki gibi de yapabiliyorum. Ondan sonra da isterseniz de önceki örnekte yaptık. Bir de sırala sort da çekip daha sonra bu listeyi de sıralı yapabilirsiniz.